Bir şeyi azap olarak görmemek lazım. Allah bizi uyarıyor, ikaz ediyor, musibetler veriyor, sıkıntılar veriyor. Bu azap değildir. Bu imtihan. Aynı zamanda bunu rahmet olarak görmek gerekiyor ki Allah bizi uyarıyor. Allah bizi her ne için yaratmışsa, üzerimizdeki muradı neyse onu anlamak gerekiyor. Ne diyor kardeşimiz? Namaz kılıyorum ama zikir yapamıyorum. Zikir dediğimiz şey nedir? Zikir dediğimiz şey Allah'ı unutmamaktır. Allah'ı hatırlamaktır. Allah'ın hesabını yapmaktır. Hayatı yaşarken o nasıl emretmişse, nasıl seviyorsa öyle yapmaya çalışmaktır. Konuşurken onun razı olduğu şekilde konuşmaktır. Hakkı söylemektir. Düşünürken aynı şekilde Rabbimizin hesabını yapmaktır. Onun huzurunda olduğumuzu unutmamaktır. Bir kul böyle değilse o zaten kul olamamış, kulluğu kabul edememiş. Allah'ı kabul edememiş, iman edememiş demektir bu. Aynı zamanda namaz, o da bir zikir. Beni zikretmek için namaz kıl dedi. Namaz da zikirdir. Yoksa eğilip kalkmak değildir. Mesela Rabbimizin huzurunda durmaktır. Namaz bizi sürekli olarak, daimi olarak huzurda durdurması içindir. Rabbimizi unutmamamız içindir. Onun için Allah öyle buyurmuştu. Allah'ı zikir en büyüktür. Namazı kılıp bitirdikten sonra ayaktayken, otururken, yan üzeri yatarken, evet beni zikret dedi. Onu zikretmemiz gerekir. Hem de her anda. Her anda onun huzurunda olduğumuzu unutmadan onun hesabını yapmamız gerekir. Hayatı Allah'ın bize öğrettiği gibi öğrenmemiz lazım, iman etmemiz lazım. Bu aleme Allah bizi neye göndermiş? Bizim üzerimizdeki muradi nedir? Manevi olarak bizi büyümeye göndermiş. Kemale ermeye göndermiş. Nasıl ki bugün sizin için dininizi kemale erdirdim, üzerinizdeki nimetimi tamamladım dediyse, bizi de kemale erdirmeye, üzerimizdeki nimetini tamamlamaya göndermiş. Muradi budur. Bu durumda olması gereken şey nedir? Bizim bütünüyle Kur'an'a uymamız gerekir. Hayatımızın, gönlümüzün, her halimizin Kur'an'a uyması gerekir. Kur'an'ın bizde dirilmesi gerekir. Bizim Kur'an ile dirilmemiz gerekir.
Öyle ki dinimiz kemale ersin ve Allah'ın verdiği, ikram ettiği, etmeyi dilediği nimetleri üzerimizde tamamlansın. Nedir? Nimetin tamamı nedir? Nasıl tamamlanır? Allah'ın her bir ismi üzerimizde tecelli edip kemale erince nimet tamam olur. Nimet Allah'ın güzelliğinin tecellisidir. El Esmaül Hüsna'sının tecellisidir. Eğer biz nimeti zahiri olarak anlarsak, nimetin, asıl nimetin ne olduğunu anlamamışız demektir. Hakiki nimet, büyük nimet. Nimetin en büyüğü, nimetin tamamı Allah'ın El Esmaül Hüsna'sının tamamının üzerimizde kemale ermesidir ki o zaman nimet tamamlanır. <clears throat> Bunun için de Allah imtihanlara tabi tutar. Tabi tutar ki o isimlerle orada gerekeni yapalım, o isim üzerimizde büyüsün, olgunlaşsın, kemale ersin diyedir. Bu her bir isim için bu böyledir. İmtihanlar bunun için vardır. Onun için imtihanlar kazanma imkanıdır. Neyi? Rabbimizin güzelliğini, El Esmaül Hüsna'sını kazanma imkanıdır. Nimet budur. Bununla beraber kul da böyle kemale eriyor. Ama Allah'ın dininde, Allah'ın vahyine uyarak, tabi olarak, bununla beraber Allah önümüze Resulünü koymuştur. Örnek olarak senden böyle bir kulluk istiyorum. Onun iman ettiği gibi iman et. Onun Allah'a teslim olduğu gibi teslim ol. Onun takva sahibi olduğu gibi takva sahibi ol. Onun Rabbinden haşyet duyduğu gibi haşyet duy. Rabbini sevdiği gibi sev. Her şeyiyle, malıyla, canıyla, her şeyiyle cihad ettiği gibi cihad et. Rabbini tercih et. Bu senin örneğin dedi. Bir de Kur'an'da diğer peygamberleri anlatıyor. İmtihanlar karşısındaki tavırlarını, yaptıklarını anlatıyor. Evet, siz de böyle yapın. Bir de kaybedenleri anlatıyor. Düşman olanları anlatıyor. Bu da ibret olsun. Sakın bu duruma düşmeyin. Gazap ettiklerimin, azap ettiklerimin durumuna düşmeyin diye her şeyi en ince ayrıntısına kadar anlatmıştır, öğretmiştir, vahyetmiştir.
Onun için insanın bir kendine, bir de Rabbine bakması gerekir. Hayatı doğru anlaması gerekir. Hazreti Adem'den beri bu böyledir. <clears throat> Bir peygamber vardır, bir karşısındakiler vardır, bir peygamberlerle beraber olanlar vardır, bir onların yaptıkları vardır, bir de düşmanlık yapanların yaptıkları vardır. Peygamberle beraber olanlar, onlar bizim için örnektir. Karşısında duranlar ya da yok sayanlar ya da ciddiye almayanlar, arada duranlar, onlar da bizim için ibrettir ki onlar da azaba, gazaba uğramışlardır, kaybetmişlerdir. Kaybedenlerden olmamak için neyi kaybetmek? Rabbini kaybetmek, kendini kaybetmek, insanlığını kaybetmektir bu. Onun için böyle işi hafife alınca, başka şeylerle gönlümüzü meşgul edince, isterse kendi kendimizle meşgul olalım. <clears throat> Ben hastayım, benim şöyle sorunum var, benim şöyle sıkıntılarım var. Bırak hepsini, sen Rabbinle meşgul ol. Bırak o gerekeni yapar. Senin için ne gerekirse o yapar. Onun için öyle buyurmuştu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kim Allah'ın diniyle meşgul olur, dinini dert edinirse, kulluğu dert edinirse, Rabbinin rızasını, ebedi hayatını dert edinirse, Allah onun özel dertlerini satın alır. Kim de dertleriyle uğraşır, meşgul olursa, onu dert edinirse, Allah onu dertleriyle baş başa bırakır, içinde bocalar durur. Ne zamana kadar? Ölüm gelinceye kadar. Dolayısıyla ebedi hayatını kazanmış değil, kaybetmiş olur. Dertleriyle meşgul olurken asıl derdinin ne olması gerektiğini unutmuştur çünkü. Hepimizin, bütün kulların asıl derdi ebedi hayatını kazanmaktır. <clears throat> Dünya hayatında rızkımız neyse, Allah bizim için neyi takdir etmişse, nasıl imtihanlara tabi tutacaksa hepsini yazmış ve geliyor. Neye göre yazmış? Elbette ki ezeli ilmine göre yazmış. Takdir etmiş. Ne yapacağımızı, nasıl olacağımızı, nasıl kazanabileceğimizi biliyor, öyle takdir etmiş. Kuluna rahmetiyle muamele ediyor. Onun için Allah'ın kullarına zulmetmesi düşünülemez dedi. Allah kullarına zulmetmez ama kullar kendi kendine zulmeder dedi. Kendi kendimize zulmetmeyelim. Allah'ın emrettiği yerde duralım. Bizi koyduğu yerde duralım. Nereye koymuş bizi? Sen benim yeryüzündeki halifemsin demiş. Senden istediğim bana halife olmandır. Sana emrettiğim gibi, vahyettiğim gibi olmandır ve yapmandır. Peygamberime tabi olup onun gibi yapmandır, yapmandır. Ona benzemendir. Onun ahlakına bürünmendir.
Onun için herkes kendine bakacak. Ne kadar Resulullah Efendimiz'e benziyor. Ahlakı ne kadar benziyor. Ne kadar benziyorsa o kadar peygambere yakın, o kadar Allah'a yakındır. O kadar cennete yakındır. Ne kadar ondan uzaksa o kadar peygamberden uzak, o kadar Allah'tan uzak, o kadar cennetten uzak, o kadar da cehenneme yakındır. Ölçümüz var, aynamız var önümüzde. Ayna. <clears throat> Onun için bütün müminler için Resulullah Efendimiz aynadır. Bakınca kendini görür, kendi eksikliğini görür, kendi yanlışını görür. Ya da kendi güzelliğini görür. O güzellik ne kadar Resulullah Efendimiz'den ona aksetmişse o kadar güzelliği görecek. Ne kadar ona benzemiyorsa o kadar da yanlışını, eksiğini görecek. Onun için aynaya bakalım. Aynaya bakmadan kimse yüzünü görmez. Aynaya bakmadan kimse gözlerini göremez. Ayna olmasaydı, eğer Allah kitabı bir dağa indirseydi, hadi alın okuyun, yapın deseydi, kimse yapmayı beceremezdi. Her kafadan bir ses çıkardı. Şimdi yine her kafadan bir ses çıkıyor. Mesele nedir? Resulullah Efendimiz'i kabul edememek. İşte nasıl ona benzeriz, nasıl onun gibi yaparız deyip onu peygamberi olarak kabul etmemektir bu. İster bunu överek yapsın, ister yererek yapsın. Hiç fark etmiyor. Onun için bütün müminler nasıl ki Yahudilere Musevi deniyorsa, Hristiyanlara İsevi deniyorsa, müminler de Muhammedidir. Ona benzemesi gerekir. Yani Muhammed olması gerekir. Olabildiği kadarıyla, gücünün yettiği kadarıyla tabi olmak bunu gerektiriyor. De ki Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin. Ne kadar tabi oldun, ne kadar ona benzedin, ne kadar onun ahlakına büründün, o kadar Allah'ın sevgisine layık oldun, iman ettin. Onun için ölçümüzü unutmuşuz, aynamızı unutmuşuz. Aynayı yok sayıyoruz. İnşallah kardeşimiz kim olduğunu, nereden geldiğini, neye geldiğini, nasıl yapması gerektiğini düşünür ve bir an bile Rabbini unutmadan zikreder.
Bunun için yapılması gereken zikir de la ilahe illallah'tır. Ama ne söylediğini bilerek. İlah bir tek Allah'tır. Bizi yaratan O'dur. Bize bir hayat takdir eden O'dur. Kendinden varlık veren, hayat veren O'dur. Kul olma, abd olma şerefini veren O'dur. Güzelliğiyle tecelli eden O'dur. Varlık olalım diye, kendi kazandıklarımızla varlık olalım diye, Hazreti insan olalım diye dünyaya gönderip imtihanlara tabi tutuyor. Hadi kulum güzel yap, hadi kulum doğru, doğru yap. Hadi kulum benim gibi yap. Ben Rahmanım, rahmetimle sana tecelli etmişim. Hadi sen de rahmetle muamele et. Rahim ol. Ben kerimim, ikram ediyorum. Ekremliğimle sana tecelli etmiş, kerimliği vermişim. Hadi kulum sen de ikram et. Gerektiği yerde, gerektiği zamanda. Zaten önümüze getirip imtihana tabi tutuyor. Hadi kulum yap diyor. Hadi benim gibi yap. Hadi bana halife ol diyor. Eğer hayatı böyle anlamazsak, kulluğu da böyle anlamazsak, yeryüzündeki halifeyi de böyle anlamazsak, hiçbir şey anlamadık demektir. Allah'ın üzerimizde bir muradı vardır. Bize bakınca kendi güzelliğini görmeyi seviyor. Bir de kendi güzelliğini seyrettirmeyi seviyor. Hadi beni seyret. Hadi beni gör. Nerede göreceğiz? Afakta ve enfüste. Yarattığı her yerde, her şeyde. Kendimize bakınca kendimizdeki güzellikleri Allah'a ait görünce, bunu tadınca bu imandır. Bu hakkal yakindir. Bu gerçek imandır. Bu gönlümüzle bakmaktır. <clears throat> Bütün varlığa, mahlukata bakarken de bu böyledir. Her şey Rabbini hamd ile tesbih ediyor. Allah onu ne için yaratmışsa o kendi vazifesindedir, kendi işindedir. Bununla beraber onun bir zikri vardır, tesbihi vardır, hamdi vardır onun. Rabbini zikretmeyen hiçbir şey yok. Yakışır mı bir kula Rabbini zikretmesin? Zikredemiyorum desin. Onun için Allah'ı zikir en büyüktür dedi. Ne demek? Seni büyütürüm. Seni zikrimle, güzelliğimle büyütürüm. Sen beni zikredersen seni büyütürüm. Benim güzelliğimle, benim zikrimle büyü dedi. Kemale er dedi. Kendi hakikatine er dedi. Öyle bir Allah'ı zikretmek gerekir ki sadece zikredilen kalsın. Zikreden, zikredilende fena bulsun. Beka tecelli etsin. Kardeşimize selam olsun.
Efendim.